Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için Seversin dizisiyle geldik. Evet arkadaşlar, Seversin dizisinde çok güzel yepyeni kareleri sizler için paylaşıyoruz. Dizide çok güzel olaylar oluyor. Çok eğlenceli. Çok güzel bir dizi olarak hepinizi sevindirdi. Evet arkadaşlar. Seversin dizisini çok çabuk sevilen bir dizi oldu. Bu dizini seviyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.